Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ünlü bir markada gördüğüm file bir çanta çalışacağız arkadaşlar. İki tane makrome ipten çıkıyor. Böyle polyester makrome ipim var arkadaşlar. Bunu ben iki tane makrome ipten çıkarttım. Şu şekilde ördüm. Alt kısmı var. Böyle yanları var arkadaşlar. Bir de ben buna kendim sap uyarladım. Markada gördüğüm çantanın kendi ipinden vardı arkadaşlar. Trabzan halinde örülmüş ve monte edilmişti. Yalnız benim iki tane ipim olduğu için iki tane bu şekilde çıkarttım. Sapını kendim uyguladım arkadaşlar. Üzerine dikeceğim. Evet, bu şekilde. İlk etapta şu alt kısmından başlayacağız. Şu kısmını yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir polyester makrome iple başlayabilirsiniz. Tığım üç buçuk milim arkadaşlar. Başlayalım. İpimiz polyester makrome olduğu için uç kısmını yakıyorum. Atma oluyor. Bu şekilde uç kısımlarını yakacağız. on bir tane zincir çekiyorum. İlk zincirimi bırakıyorum. İkinci zincirime bir tane trabzan yapıyorum. on tane trabzan dolduralım. Son trabzanımı yapıyorum. üç zincir çekiyorum ve döndüm.
Son trabzanıma da battım ve üç zincir çekip dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Kaç sıra olarak devam edeceğiz söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir sıra örelim arkadaşlar. Taban kısmını bu şekilde yirmi bir sıra örüp gelelim. yirmi birinci sırama geldim ve burada bitiriyorum. İpimiz polyester olduğu için ipimizi yakıyoruz. Evet. Bu şekilde yirmi bir sıra yaptım arkadaşlar. Şimdi yanlarını yapacağız. Bütün parçalarını tamamladıktan sonra da hepsini birleştireceğiz. Ben bunu ütüledim arkadaşlar. Şimdi şu kısmını yapıyoruz. Şurayı. Şöyle de olabilir. Evet, şu kısmını yapacağız. Şuradan başlayacağız. on bir tane zincir çekiyorum.
on bir zincir çektim. bir iki tane bıraktım. Üçüncüye bir trabzan. Pardon, üç tane zincirimi atlıyorum. üç zincir atladım. iki de buradan atladım. Üçüncüye bir trabzan. Arada iki zincir. iki tane bıraktım. Üçüncüye bir trabzan. Arada iki zincir. bir iki bıraktım. Üçüncüye bir trabzan. Böyle üç tane kafesimiz olacak. Bir zincir çektim, döndüm ve içine üç tane sık iğne yapıyorum. Şurası. Kafeslerimin içine üçer tane sık iğne dolduruyorum. Yani bir trabzanlı sıra yapacağız. Bir sık iğneli sıra. Sonuncuyu zincire batalım. dört veya beş zincir çekin arkadaşlar. Ben beş çektim. Ve şu orta kısma bir, iki, üç tane bırakıp orta kısma bir trabzan. iki zincir, orta kısma bir trabzan. Son trabzanımı da yaptım. Bu şekilde arkadaşlar bir zincir çekiyorum, dönüyorum ve sık iğnelerimi yapıyorum. üç sık iğne boşluklarımın ortasına dolduruyorum.
Gayet rahat yapıyorum arkadaşlar, sıkmayarak. üç, dört, beş zincir çektim ve trabzanlarıma devam ediyorum arkadaşlar. Şu orta kısmı. Arada iki zincir. Evet, bir zincir çektim ve burada sık iğnelerime devam edeceğim. Yanlar bu şekilde arkadaşlar. Kaç sıra öreceğimizi de söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş sırada yanlarımızı bitireceğiz. Bu şekilde arkadaşlar iki tane öreceğiz yan kısım. İki tane yan kısım örelim. Altını da örelim. Şimdi ön kısmını da göstereyim arkadaşlar. Onu diğer ipimden başlayayım. Şu ön kısmını başlayacağım arkadaşlar. altmış dokuz tane zincir çekeceğim. altmış dokuz tane zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyoruz arkadaşlar. İlk kafesimizi yapıyoruz. Arada iki zincir. bir, iki tane atlıyoruz. Üçüncüye bir trabzan yapıyorum. iki zincir. bir, iki, üçüncüye bir trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Arada bir, iki tane zincir atlıyorum ve üçüncüye bir trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp gelelim. Geldik son kafesimize. Son kafesimizi de yapıyoruz.
Burada arada bir tane kaldı arkadaşlar. O sıkıntı değil. Tığım kalın olduğu için şu son tarafa batamadım. Bu şekilde kaç kafesimiz oldu? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ve yirmi üç. yirmi üç tane kafesimiz var arkadaşlar. Bunda da o şekilde iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç. Şimdi geldik sık iğne sıramıza. Bir zincir çektim, döndüm ve üç tane kafeslerimin arasına sık iğne yapıyorum. Bu yaz çok trend arkadaşlar. File içine yazın plajda olur, dışarıda günlük de kullanabilirsiniz. Çok hafif. Yaz için ideal bir çanta. Bu şekilde arkadaşlar. Bu sıramı da aynı sık iğne yapıyorum ve dönüp gelip şu kafeslerimi yapıyorum. Sonra sık iğne bu şekilde kaç sıra öreceğimizi de söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane yukarıya doğru kafesimizi arkalı önlü yapalım arkadaşlar. Bir ön yapalım, bir arka. Bir de bu şekilde yanları yapalım. üç trabzandan oluşan yanları yapalım. Altını yaptık zaten. En son birleştirme kısmını birleştireceğim, göstereceğim ve videomu bitireceğim arkadaşlar. Önü, arkayı, yanları yapalım, tamamlayalım. Benim bu ipim biraz ince çıktı arkadaşlar. Bu ipim biraz daha kalın. Belki sap kısmı da çıkabilir. Deneyeceğim, bakacağım. Evet, bu şekilde birleştirme kısmında buluşalım. Tüm parçaları bitirdikten sonra şimdi birleştirme kısmına geldik arkadaşlar. Bu şekilde iki tane yan parça ördüm. Tabanımızı ördüm. Böyle de iki tane parça örüyoruz arkadaşlar. Ve şimdi birleştirme kısmına geldik. İki parçayı bu şekilde tutuyorum. Burada kalan ipimiz de iki tane makrome ipim vardı. Kalan ipim de bu arkadaşlar. Sadece birleştirmeye yetecek. Askı kısmı çıkmadı. Yalnız askı kısmını ben tarif edip göstereceğim size. İlk tabanımızı ekleyerek başlayacağız.
Burası başladığımız yer. Şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Bu ön parçamızla arka parçamızın arka kısımları iç tarafa getirdim. Dış tarafı bize bakacak arkadaşlar. Bu şekilde önce birleştirip bir zincir çekiyorum. Bu kalan iplerimizin uçlarını yakalım. Burada kaydırma yapıyorum. Bir tabanımdan alıyorum. Bir üstteki filemizden alıyoruz. Bu şekilde kaydırma yapıyorum arkadaşlar. İsterseniz sık iğne ile de birleştirebilirsiniz. Burada ben bir tık daha ince tığ kullanmak istiyorum arkadaşlar. İnce tığla daha iyi birleşeceğini düşünüyorum. Tığımı değiştirdim arkadaşlar. iki buçuk milime düşürttüm. Birleştirmeyi daha rahat yapalım diye. Evet, bir tabandan aldım. Bir filemden aldım arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar birleştirme yapacağız. Devam edelim. Sıra sonuna kadar birleştirip gelelim. Sonuna geldik. Sonuna bir sık iğne yapıyoruz. Ve burada ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. İpimizi kestik. Bu şekilde yakıp üzerine yapıştıralım arkadaşlar. Evet, tabanımızın bir tarafını ekledik. Şimdi diğer tarafını ekleyeceğim.
Evet, diğer tarafını da bu şekilde altına doğru tutuyoruz. İlk sık iğne ile başlayacağım. İlk sık iğne ile başlıyorum. Sonra burada kaydıracağız arkadaşlar. Şu şekilde. Bir tabanımdan alıyorum. Bir ön kısımdaki fileden alıyorum. Bu şekilde tabanımızın sonuna kadar birleştiriyoruz. Bu arada bir şey bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İsterseniz diğer çantanın üzerinden konuşalım. Bu çanta bu şekilde arkadaşlar. İpi kalındı. Askılarına ip yetmemişti. Ben böyle bir askı monte ettim. Üzerinde simli iple diktim arkadaşlar. Bu şekilde diktim. Bunu iki e, tığımın başına iki kere dolayıp üçlü trabzanlar olarak yaptım arkadaşlar. Taban kısmında öyle üçlü trabzan olarak yaptım. Diğerinde ikili trabzan olarak yaptım. İpim yetmesi açısından, ama bu ipim daha az çıktı. Siz eğer al, yapmak isterseniz üç tane ip alın. Askı da çıkar veya böyle bir monte yapabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, diğerinin sayılarıyla aynı yaptığım için tabanım üçlü trabzan yapmadım, ikili trabzan yaptım. Bir tık kısa geldi. İpim de azdı, biraz çekerek diktim arkadaşlar. Ama dikildi. Şimdi yan kısmını yapacağız. Yan kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Önce bir tarafını ekliyoruz. Sonra burayı tabana getiriyoruz. Sonra diğer tarafını ekliyoruz. Bu şekilde.
Önce bu tarafını ekleyeceğiz. Sonra tabanı ekleyeceğiz. Sonra diğer yanını ekleyeceğiz. Diğer tarafı da aynı yapacağız arkadaşlar. Bu kısım da öyle olacak. Şu şekilde. Burası tabana gelecek. Diğer tarafını da ekleyeceğiz arkadaşlar. Kaydırma olarak devam edeceğiz. Ben parçalarımı ütüledim arkadaşlar. Evet, bu şekilde sap kısmını da anlatayım. Sap kısmı da şu şekilde olacak. Bütün parçalarını diktikten sonra şu kısımdan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci sık iğnelerimizin ortasından, yani ortada iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ortada kalacak. Şu kısımdan tığımızı takacağız arkadaşlar. İstediğimiz boyuta gelene kadar zincir çekeceğiz. Yani ne kadar zincir çekeceğiz? elli santim yeterli oluyor arkadaşlar. elli santim zinciri çekip diğer yedinci sık iğnemize gelip yedinci sık iğnemize gelip burada birleştiriyoruz ve geriye dönüp üzerine sık iğne olarak devam ediyoruz. Buradan da tekrar bir sık iğne yapıyoruz, bitiyor. Marka çantamızda model böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi ip yetmediği için ben devam edemedim. Buna da bir askı monte edeceğim ben. O şekilde kullanacağım. Evet arkadaşlar. Bitmişi bu şekilde. İsterseniz çantamızı astarlayarak da kullanabilirsiniz. İçine bir kese yapıp üstten büzebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu sene çok trend bir çanta. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.